Şimdi Gülizar ablacığım, oğlundan bir haber var. Şu anda da telefonda. Seninle konuşacak.
Oğlum.
Evet. Oğlun Emirhan.
Annem. Oğlum.
Alo, sesim geliyor mu?
Emirhan. Anneciğim. Duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Oğlum kurban olurum senin o sesine.
Fulya Hanım orada mısın?
Emirhan, teşekkür ediyorum bağlandığın için. Gülizar ablayla konuşur musun?
Rica ederim.
Beni boş ver Emirhan'ı.
Konuşayım.
Heh, konuş ablam. Gülizar.
Ne duymak istiyor benden?
Oğlum ne söylersen kabulünüm. Haklısın. Ne desen sen haklısın annem. Kurban olurum. 19 yıldır ben sana hasretim bebeğim bir tanem. Tek hayalim senin o kokunu bir kez içime çekeyim. Ben seni vatanından da koparmıyorum. Bir kez göreyim. Kokunu içime çekeyim. Rabbim canımı alsın. Ne olur ne olur yalvarıyorum.
Ya hayır, ben istemiyorum bunu. Zaten hani çoğu şeyde anlattıklarını işte seni arıyorlarmış. Ne diyorlarmış? Hasretinle ölüyormuşum. Bunlar yalan.
Ben ölüyorum demedim.
Ben bunları kimseye söylemedim. Hani söylemem de ben.
İçinde o anne burukluğu var dedim oğlum, biliyorum var var var. Var.
Yok ama yok. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Yok. Hani şeyde diyor bak bir dakika.
Oğlum, oğlum ben sen bak ben sana mesaj attım değil mi?
Beni dinler misin ilk önce?
Ben senden vazgeçmiyorum. Bak gene diyorum bütün dünya önümde dursun. Cesedimi çiğneseler gene ben senden vazgeçmeyeceğim.
Bir dakika beni dinler misin? İlk önce ben bir açıklamalarımı yapayım çoğu hani burada duyulanların. Hani amcam hakkında diyorsun. Amcam işte kötü bana kötü örnek olarak işte gösterdi kendini falan diyorsun.
Evet.
Öyle bir durum söz konusu bile değil. Amcam hani hala dedi bak geçen gittiğimde de dedi. Bu mevzular döndü yine bu konuşmalar. Amcam dedi gitmek istiyorsan git dedi. Biz götürelim sıkıntı yok dedi. Ufaklığımdan beri de ben senin gittiğini biliyorum. Hani işte düğüne diye çıkıp gittiğini biliyorum. İşte seni hani kötü olarak da tanıtmadılar bana.
Evet. Evet.
Annen çok iyi biri dediler.
Peki. Peki gittim de nasıl gittim?
Bana kimse seni kötü olarak bildirmedi.
Ben nasıl gittim? Nasıl gittim? Onu da söylesinler. Ben sütümü sana veremedim yavrum, sütümü veremedim.
Ya ben bilmiyorum. Ben seninle görüşmek de istemiyorum.
Ben sütümü sana veremedim annem, veremedim. Kucağımdan aldılar. Bir yıl aynı evin içinde ben senden ayrıydım. Bir yıl, bir yıl. Ben de beyanlı, dosyalı, doktor kağıtları bile raporları var. Hepsi beyanlı, beyanlı annem. Sütümü veremedim.
Kurban oldum, sütümü vermedim.
Hı.
Bir evin içinde seni koklayamadım.
Neden sütünü veremedim peki?
Verdirtmediler.
Ya
Verdirtmediler annem, verdirtmediler. Hepsi elimde delillerim, mahkeme kararlarım hepsi elimde, kurban oldum. Bir görsen bir okusan hak vereceğim.
hani nerede bu deliller, nerede lütfen? Bana hadi delilleri göster o zaman. Deliller var diyorsun elinde. Nerede bu deliller?
Evet var, dosyalar var annem, gel buraya, hepsini önüne belgelerle önüne koymazsam.
Ya benim oraya gelmeme gerek yok. Sen delilleri göster bana yeter.
O zaman ben geliyorum oğlum, ben geleceğim, ben geleceğim.
Benim babam bana bak.
O delillerle ben geleceğim sana.
Bak ben görüşmek istemiyorum.
Ben geliyorum.
Ben sana bunu anlatıyorum.
Ben geleceğim, ben geleceğim. Madem görmek istiyorsun, o delillerle geleceğim sana.
Ben görüşmek istemiyorum seninle.
Emirhan, Emirhan, anne yokluğunu giderebildin mi?
Evet. Anne yokluğu mu? Anne zaten hani bir kelimeden ibaret benim için. Anne nedir? Anneliği hissettirmek lazım. Bana bunu hissettiren yengem oldu.
Doğru.
Hamide annem bak büyüdüm.
Ona mı anne?
Küçüklüğümden beri anne derim. Çünkü ben ona
Ona anne.
Onu anne diyor, evet anne, onu anne diyor.
sarıldığım zaman anneliği hissediyorum.
Ben hani vazgeçmişim ya. Oğlum sana attığım resimler vardı. Sen dedin ya benden vazgeçtin. Bu resimler nereden senin eline geçti? Hatırlıyor musun?
Evet, seninle bir kere ben görüntülü konuşmuştum.
Bir kere değil, 3-4 defa konuştuk annem.
3-4 defa ben seninle görüntülü falan konuşmadım. Bu yalanı bir bırakın. Lütfen.
Hayır konuştuk annem, konuştuk. İnkar etme, kurban oldum, inkar etme.
Ya konuşmadım, konuşmadım. Allah'ın aşkına konuşmadım ya.
Konuştuk anneciğim, konuştuk.
Beni yalancı çıkaracağım burada.
Hayır seni yalancı çıkarmıyorum bebeğim.
Ben seninle bir defa bak.
Konuştuk sana.
Bak.
Sana resimleri de attım bir tanem.
Bir defa konuştuk.
Attım.
Bak bir sus, ben bir söyleyeyim. Bir defa konuştuk. Babam vefat etti. O zaman konuştuk. Babamın maaşını bana gönderecektin. O zaman babamın maaşı sana bağlı.
Evet babanın maaşı şu an bende, hepsi bende annem, bende, bende, hepsi bende. Onları da getireceğim. Getireceğim kuzum, getireceğim.
Hayır bak. Bak ben parasında falan değilim.
Ben getireceğim, ben senin 1 milyonunu yemedim bir tanem, yemedim annem, yemedim.
Ben olayım neydi biliyor musun? Ben bak bir anlatayım. Beni bir dinle, beni bir dinle.
Yemedim, yemedim, yemedim. Yediysem zehir zıkkım olsun bana.
Beni bir dinle, beni bir dinle. Allah için beni bir dinle lütfen.
Anneciğim sen de beni dinle, kurban oldum. Ayağının altını öptüm, sen de beni dinle, kurban olayım. Bastığın yere kurban olayım, sen de beni dinle.
Bak dinliyor musun? Anlatıyorum şimdi.
Dinliyorum.
Heh. Ben parasında falan asla değilim. Benim babamın çalıştığını hani yanında olmamış bir kişi alması zoruma gitti. Ve ben bu yüzden de amcamla beraber gittim. Velayet davası açtırdım velayet almak için. Bunun için 3 sefer 4 bak beraber açtım ben amcamla.
Sen açmadın, onlar açtı. Baban öldü, toprağa girdi, 3.
Amcamla beraber gittim.
günü bu dava açıldı bana. Benim davadan bile haberim yoktu oğlum. Ben anji olmuştum, hastanedeydim. Komşular bana söyledi.
Senin davadan haberdar olman gibi bir durum yok. Sana dosya geldiği zaman haberdar olursun zaten.
Haberim. Ben seni kimseyle paylaşamam.
Bununla bir alakası yok.
Ben yıllardır paylaşmadım, gene paylaşmayacağım. Sen benim kanımdansın, benim canımdansın. Onlar ne kadar dese de bu kanı taşıma. Kanım sende var oğlum, var, var. Var, kanım sende var.
Ben istemiyorum seni, istemiyorum. Ne olursa olsun istemiyorum artık.
Sen ne olursa olsun isteme, ben geleceğim.
Bıktım ya, bıktım şu muhabbetlerden. İstemiyorum. Bana her yerden yazmaya ulaşmaya çalışın. İstemiyorum. Anlamıyorsun bunu. Ama anlamak zorundasın.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Kendine yedirmek zorundasın bunu.
Ay ya.
Ben bir kardeşin daha var, biliyorsun değil mi bunu? Babanız bir değil ama anneniz bir.
Benim
Sen onunla görüntülü de konuştun.
Ben ondan görüntülü ne zaman konuştum ya?
Konuştun oğlum.
Allah'ın aşkına ya.
Konuştun, o bağlayabilirim onu da. Görüntülü konuştu.
Emirhan, Emirhan niye?
Allah çarpacak ya.
İnkar ediyor. Çok şey inkar ediyor Emirhan.
Emirhan affet.
Efendim.
Ha bak haklısın. Zaten Gülizar abla da diyor. Haklı. Haklı bana kızmakta, öfkelenmekte. Ama nereye kadar gidecek ablam bu öfke?
Hak veriyorum.
Burada senin
Hak veriyorum.
Bu öfke bak bu öfke bir yere kadar gitmeyecek ama Fulya abla bir dinler misin beni?
için çabalayan bir anne var.
Beni hala yalancı çıkarıyor.
Söyle abla.
Onunla görüştün, bununla görüştün, şunu yaptın.
Açma o konuları, tamam boş ver.
Bak hala yalanlar yalanlar. Bu yalanlar dolu. Ben bu insana nasıl inanayım ya?
Tamam ablam, o konuları açmayalım o zaman.
Bu insan dediğin 9 ay seni taşıdı.
Tek hakkın budur bende.
9 aydan sonra evin içinde seni bana koklatmadılar diyorum.
Başka bir hakkın yok senin.
Koklatmadılar. Onlara sor, onlara. Onlar gerçekleri sana söylesin artık ya.
Bendeki tek hakkın beni 9 ay karnında taşımak. Başka bir hakkın yok yani. Sadece budur.
Onlar seni benden kopardığını konuşsunlar. Gerçekleri konuşsun. Hamide konuşsun.
Ya
Konuşsunlar. Elmas Alan konuşsun. Ben geleceğim Emirhan.
Emirhan, mücadele etmesini mi isterdin ablam? Ne isterdin annenden? Ne yapmasını isterdin?
Geleceğim.
ne yapmasını isterdim? Babam bak bana da anlattı. Babam annemi aramış, gel demiş, alayım seni demiş. Annem niye gelmemiş o zaman?
Baban aramadı oğlum. Baban aramadı.
Sen bazı şeyleri yanlış biliyor olabilir misin Emirhan?
Aramış, babam bana bunu 50 defa anlattı. Babam bak rahmetlinin adını ağzıma almak istemiyorum.
Allah onu nurlarda yatırsın. O evin kölesiydi.
Tabii öyle olur, öyle olur zaten, öyle olur.
Emirhan, bazı şeyleri sana yanlış anlatmış olabilirler mi?
O evin kölesiydi. Çok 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 yanlışlar var.
Acaba bir şans versen çok iyi olmaz mı ablacığım ya? Bir de ondan dinlesen, duysan.
Abla herkes mi hani aynı düzende anlattı, aynı şeyde bu yalan anlattı, yalan olsa.
Herkes, peki herkesi dinledin.
Herkes mi aynı şeyleri söyler?
Bir de diğer taraf, yani esas kişiyle de bir esas görüşmen gerekmez miydi ablam? Bak böyle bir fırsat var, şans var.
Abla bak şimdi mantıklı düşündüğün zaman beni bile yalanlayan kişi az önce işte görüştün ettin diyen kişinin sözlerine ben nasıl inanayım?
Ne?
Bana bunu açıkla ilk önce. Ben bu yalanları biliyorum. Bunun doğru olmadığını da biliyorum. Ben bu kişiye nasıl inanayım şimdi? İnanamam. O yüzden de ben görüşmek istemiyorum.
Oğlum.
Daha da uzatmak istemiyorum.
Oğlum sen inanmazsın, inanmazsın. Sen çünkü onların dediği şeylerle büyümüşsün. Sana diyorum ki oğlum sütümü verdirtmediler. Elimde raporlu her şey bende, bende. Mahkeme kararları bile bende.
Bak aynı şeyleri tekrarlayıp durma bana. Aynı şeyleri tekrarlıyorsun.
Aynı şeyler değil. Yıllarca sana yazdım. Her yerden beni engelledin. Her yerde.
İstemiyorum çünkü seninle görüşmek. Anla bunu, istemiyorum.
Her yerde beni engelledin.
İstemeyeceğim de.
Ben her zaman senin peşindeydim. Her zaman. Seni bırakmadım, bırakmayacağım da.
Peşimde olsan gelirdin zaten. Bırakın bu işleri ya.
Bak bırak, peşimde olsan gelirdin diyor.
Ben bırakmayacağım.
Çocuk haklı bir yerde.
Haklı.
Haklı.
Haklı, ben haksız demiyorum.
Yani bu çocuk da şeydi, Afrika'da değildi ki, Bangladeş'te değildi ki yani bu çocuk.
Haklı.
Düzce'de değil mi? Yanlış söylemedim.
Düzce'de, evet Düzce'de yaşıyor.
Düzce'deydi yani. Onu diyor.
Amcalar bak savcı, amcalarım beni tehdit etti diye ben savcılığa suç duyurusunda bulundum oğlum, bunu sen de biliyorsun.
O da
Amcalarım seni peki ne zaman tehdit etti? Seni tehdit etse bir kanıtın var mı ortada?
Aa, ne zaman?
Kanıtın var mı?
Velayet davası için beni tehdit ettiler.
Nasıl tehdit ettiler ya?
Niye gerçekleri sana söylemiyorlar, yüzüne gülüyorlar?
Sen bu davada haklı çıkardın. Haklı çıktın mı sen bu davada?
Evet haklı çıktım.
Nasıl haklı çıktın ya?
Haklı çıktım.
Nasıl tehdit ettiler diyor. Söyle. Söyle Gülizar.
Ya benim oraya gitmemem için tehdit
Nasıl tehdit etti?
Dava kapandı bitti.
ettiler.
Senin burada tehdit ettiğinin bir kanıtı olsa.
Baban öldüğünde, baban vefat ettiği gün ben kalkıp Düzce'ye geliyordum. Mesin abla dedi ki kızım dedi sakın gelmeyesin dedi. Çünkü dedi bunlar dedi Hayrettingil öfkeli dedi sana bir zarar verirler. Abla gelip çocuğumu alacağım dedim.
Ya sen beni bir yerden alamazsın. Benim rahatım tıkırım iyi. Bunu öncelikle bir belirteyim.
Oğlum benim amacım seni almak değil, senin kokunu almak.
Beni hiçbir yerden alamazsın. Benim kokumu da alamazsın. Ben seni istemiyorum, istemiyorum. Bak bunu anlat.
Oğlum ben geleceğim. Ben geleceğim. Sen ne yaparsan yap. Bura olmadı.
Emirhan.
Bura olmadı kendim geleceğim.
Emirhan.
Hı.
Sen annenin kokusunu merak etmiyor musun?
Merak etmiyorum. Hiçbir şeyini merak etmiyorum. Ben yalancı insana hiç tahammülüm yok. Kim olursa olsun. İsterse annem olsun, isterse babam.
Yalan söylemiyorum oğlum.
Annem de bir kelime üstünde annem.
Oğlum Mersin'deki dedem bağlansın.
Hani hiç bana bir anneliği yok.
Bağlansınlar, bağlansınlar. Bağlanacak çok insanlar var bu gerçekleri sana haykıracak.
Emirhan 9 ay seni karnında taşımış. Onun hatırına bir kere de <coughs> sadece diyor sarılayım, dokunayım, bir temas edeyim diyor. Ölümlü dünya diyor.
Yok, istemiyorum ben artık.
Bunun hatırına da olsa bir...
Günaha geldim.
Ha Emirhan?
Hakkım hakkı. Herkes kendinde kalsın. Bir şey olmaz.
Geleceğim oğlum.
Allah büyük.
Kovsan da, dövsen de, sövsen, cesedimi çiğneyeceğim. Sen annen yok o zaman, tamam mı? Beni vuracaksın, vuracaksın oğlum.
Benim
Onların yapamadığını sen yap.
annem zaten yok.
Onların yapamadığını sen yap.
Benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.